Hanımlar ve beyler, Üçlü Koltuk başlıyor.
Evet, merhabalar herkese. Ben Muhammed Ali Bilgiç. Karşımda Alper Akdağ. Bu da bizim podcast'imiz. Ama o hiç konuşmazsa olmaz ki.
İyi de benim yerime sen <laughs> konuştukça ben nasıl konuşayım?
<laughs>
Ben Muhammed Ali Bilgiç, karşımda Alper Akdağ dedim. Ben ne diyeceğim?
Tamam o zaman, özür diliyorum. Baştan alıyorum. Merhabalar herkese. Ben Muhammed Ali Bilgiç. Al işte. Bak.
Baştan başladım. <laughs> Motor da bari <laughs> başında.
<laughs> Motor. Motor. Merhaba herkese. Ben Muhammed Ali Bilgiç.
Merhaba herkese, ben Alper Akdağ.
Bu da bizim podcast'imiz. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Onun hakkında bir bilgilendirme yapalım dedik.
Ve evet, bilgilendirmemiz şu an kamuya açılmıştır.
Evet, umarım bu bilgilendirmeden de keyif alırsınız. Öncelikle Alper, biz kimiz?
Biz kimiz? Öncelikle şunu belirtmek isterim ki sen ki duayen üçlü koltuk kurucusu ve sunucusu eskimeyen birisin.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Ya burada podcastlerde birbirimizi övmeyelim, sonra şey olmayalım. Yani aman efendim, aman efendim, aman efendim olmayalım.
<laughs> İşte çok yakışıklı, çok kaslı, çok güçlü, muhteşem bir insan.
Benim tam zıttımı anlatarak ironi yapıyor.
Maşallah. <laughs>
Çok teşekkürler. Biz hiç kimse olmadığımızı fark ettik ve burada podcastleri sonlandırmaya karar aldık şu anda. <laughs>
Vasıfsız iki insan olarak niye bizi dinlesin insanlar diye düşündüm.
Şunu da belirtmek isterim. En başta bu yayınları uzaktan kaydediyoruz. Yani Alper Bey şu an yanımda değil. Ben de onun yanında değilim, tahmin edebileceğiniz gibi. İnternet üzerinden birbirimize bağlanıp kaydediyoruz. O yüzden, çünkü korona ara sıra şeyler olabilir. Bunu muhtemelen ilerleyen bölümlerde de bu açıklamayı duyacaksınız. Kesmezsem oraları. <laughs>
İnşallah. Belki daha ileriki bölümlerde yan yana birlikte yüreğimizin şimdi yakın olduğu gibi fiziksel olarak da yakınlaşıp daha seksi bölümler sizi bekliyor <laughs> efendim.
Ah, ah, ah. <laughs> İnşallah. Evet, bu podcastleri nasıl yapacağız? Ben muhabbet edeceğiz diye düşünüyorum. Böyle normal. Bazen ciddi, bazen komik. Değil mi?
Yani her iki normal iki insan nasıl muhabbet ediyorsa biz de öyle muhabbet ederiz herhalde. Ama esnaf muhabbeti olacağını zannetmiyorum.
Aynen öyle.
Merak etme.
Bilmiyorum, bizim konuşmaktan keyif aldığımız konuları, zaten konuştuğumuz konuları falan beraber kaydedip podcast haline getirelim dedik. Aynı zamanda üçlü koltuğunda bir podcast'i neden olmasın ki düşüncesiyle haydi dedik ve bu fikri 7 ay sonra gerçeğe, realiteye dökmeye karar verdik. Umarım güzel olur.
Yani umarım güzel olur çünkü podcast neden olmasın ki deyip geç bile kaldı.
Aynen öyle ve biz düşündüğümüzde bunu henüz podcast bu kadar meşhur da değildi. Yani vardı tabii de. Yani insanlar çok dinlemiyordu. Bu koronayla herhalde karantinada podcastler daha meşhur oldu.
Koronadan önce meşhur olmuştur belki de biz bunu düşündüğümüzde, bunu fikir ettiğimizde daha YouTube bile kurulmamıştı.
Ya biz bir şeyler düşünmeye başladığımızda daha insanlık ateşi bulmamıştı.
Daha ileri gidemeyeceğim.
Peki ya, zaten ben de burayı keserim büyük ihtimalle.
<laughs> Bunu
Bu kadar berbat bir espri olmaz. <laughs> Evet, internetin bize verdiği imkanlar umarım şey yapmaz, bizi yarı yolda bırakmaz. Çok Alper Bey'in sesi böyle şey yapmaz, kesilmez. Güzel kaliteli yayın kayıtlar alırız diye düşünüyorum. Nelerden konuşacağız? Böyle işte aklınıza ne gelirse sinema, kültür, sanat, boş muhabbet, geyik, hepsi bu podcast'te sizi bekliyor.
yani gündem, yemek, kabak tatlısı yenir mi yenmez mi, tahinli mi tahinsiz mi, menemen soğanlı mı soğansız mı, bu tarz şeyler.
Ne ararsanız, ne ararsanız bu podcast'te bulacaksınız. Başka podcast'te de ihtiyaç duymayacaksınız. Duyarsanız da Allah puh sizin belasınızı versin.
Bence şöyle de bir dipnot geçebiliriz. Bizi ciddiye almanıza gerek yok.
Aynen. Bizi dinlemeyin falan diyor. <laughs>
<laughs> Bizi dinlemenize gerek yok.
Manyak mısınız? Manyak mısınız? Niye dinliyorsunuz falan. Böyle bir ilk bölüm yapalım ve açıklayalım insanlara nerede olduklarını dedik. Öyleyse podcast'imiz başlasın. Haydi, ne duruyorsun?
Vurdum duymaz.
Evet sevgili dinleyenler, Üçlü Koltuk Podcast'te hepiniz hepiniz hoş geldiniz ve o zaman bu ilk bölüm için, açıklama bölümü için diyorum ki kat.
O zaman kat.
O zaman kat. Haydi bakalım, diğer bölümlerde görüşürüz.
Üçlü Koltuk devam edecek.